Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'da video çekeceğim. Bu arada ben karakter çıkardım. Darley ve Jackie. Nasıl çıkardım ikisini bir? Şuradan hemen göstereyim. Şu mega kutudan 7 yazdı ve ikisini çıkardım. Şu büyük kutudan da Carl çıktı. Şimdi bunu oynayacağım. Bir görevlerimize bakalım. Hediye talanını oynayacağım. Bazen ben şuraya tuzak kuruyorum. Şurada bekliyorum. Adam gelince şuradan sıkıyorum. Şöyle. Şuradan gideyim. Görüyorsunuz hiç kork gittim. Çünkü uzak vurduğu için öldüm inşallah. O gol atarlar. Hediye şeyini gol attık. Aa, aldı. Oh, götüremedi. Gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada ben ismimi değiştirdim. Leon yaptım. Öğrendim artık. Ama bu arada da artık paralı oldu artık isim değiştirmek. 60 TL paranız olması lazım. O şartla değiştirebiliyorsunuz isminizi. Ben adımı Leon yaptım. Hatırlarsanız bende de Leon var. Leon'un karakteri var. Bir tane arkadaşımın adı da Leon oyunda. Şimdi gidiyorum, onu öldüreceğim. Benim öldürmeme gerek kalmadı. Ama şurayı korumak zorundayız. Gol attık ve yendik. 8 kupa verdi. Şuradan gördüm. 19 kişi öldürdüm. 24 kişi öldürmem lazım. Ay, yanlış yere girdim. Buradan gördüğünüz gibi burada bir arkadaşımın da adı Leon. Başladık.
Oo, çok güçlüler. Karşı takım arkadaşlar. Yenemeyebiliriz. Ben şuraya bir tuzak kurayım da. Bak geliyorlar. Şu Carl'ın süper gücü güzel. Seviyorum. Daha demin çıkardım. Orayı tabi size çekemedim. İnanmıyor olabilirsiniz ama gerçekten de karakter çıkardım. Bir de 3 yazdı arkadaşlar. 6 bile yazmadı. 3 yazdı. Allah. Bak ya, bak ya. Ha, gol attık, güzel. Onlar da gol attı. Ben şimdi gidip seni bir öldüreyim de. Arkadaşlar şurayı öldürmemiz lazım, şu takımı. Ay git. Hiç istemem. Aa, geliyor. Tek vuruşluk canım kaldı. Oh. Canım yükseldi. Arkadaşlar galiba şey başlayacak. Neydi ya? Adını unuttum şimdi. Adını unuttum, size söyleyemedim. Aa, oyun kasıyor. Aa, git. Git. Bak ya. Şuradan bir çıkamadık. Aa, aa. Aha, uzatmalar başlayacak. Daha demin söyleyemediğim şey oydu. Başladık şimdi. Ah be. Ama yeni çıkardığım için 0 kupa verdim. Bir kişi daha öldürürsem görevim tamamlanır. Bu arada benim karakterim 21 karakter oldu. Karakterler. Bu arada ben 5889 kupa oldum. Sonraki hedefim de 8 biti çıkarmak. 8 biti çıkarmayı istiyorum.
Başladık. Ben normalde en çok şu oynamayı severim. Hesaplaşma, çift hesaplaşma, tek hesaplaşma. Ama görevlerim olduğundan mecbur yapmak zorundayım. Şuraya ben bir tuzak kurayım. Bak şimdi çap çap çap. Ah ah attı. Gidiyor. Gol be. Gol yedik ya. Şu şeye bak. At onu da buraya. Peni at. Peni at. Gol, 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 gol. Hadi öldür onu. Güzel. Ha, gidiyor. Yenildik. Oh, yendik. Oh, 8 kupa verdi arkadaşlar. Beni oyunda ekleyebilirsiniz. Adım Leon. Bak şuradan giriyorsunuz. Hangi arkadaşınızı eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben kimseyi eklemeyeceğim. O yüzden çıkayım. Profil resmim, alt rengimi buradan yapabiliyorum. Şöyle buraları da göstereyim size. Böyle. Başlayalım. Oo, güçlüyüz bu sefer. Bu sefer çok güçlüyüz. Arkadaşlar şöyle söylüyorum. Kesin %100 yendik. Kesin %100 yendik. Aa, attı. Gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Aa. Gel bak. Bak çakala bak. O kutu gelecek de buradan alacaksın da. Aa, gülüyordum gülüyor. Siz savaşın beyler. 2 dakika. Ben şunu alayım. Ya 1-0 galip mi başlayacaklar? Olamaz. Hayır. Olamaz. İstemiyorum ben bunu. Hı. Adam bana iki vuruştu. Çok oldum.
Allah geldi geldi geldi. Aa, gidiyorlar. Arkadaşlar. Gol attılar, olamaz. Bu çok kötü. Ah, alıyorlar. Aldı. Diyor. Ah. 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 Oo, görevim tamamlandı. Tıt, nı, nı, nı. Oo, kutu açıyorum, kutu açıyorum. Hadi be, bundan da bir efsanevi çıkarsa. İki mi? Yeter, aa, yeter alana dedim, çık çık diyemedim ya. Hesaplaşma, tek hesaplaşma oynayacak. Kesin yenildik. Kesin yenildik. %10 yenildik. Öyle diyorum yani, %10 yenildik. Adamlar güçlü. Takımları iyi. İyi oynuyorlar da. Daha ne isteyeyim? Adamlar daha ne istesin iyi olduklardan sonra. Aa. Üzgün yüz işareti koydu. Arkadaşlar ben üzgün yüz işareti yok bak. Bakın buraya da bakalım. Yine yok. Çok kötü. Sevmiyorum. 1-0 galip olabilirsiniz. Ama yeneceğiz. Yeneceğiz çocuğum. Aha, kesin o çimenlikler gitti diyecektim, gitti bile. Benim bir süper gücüm de olsun da ben o şeyi nasıl alacağımı sizden bilirim ben. Hadi bakalım. Aa, nasıl olmadı? Oo, şaşkınım. Çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Aha, gol yedik. Aha. Gol yedik. Of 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 of. 5 kupa azalttı of. Neyse biz hesaplaşmamız oynayalım. Tek. Hangi karakteri seçeyim?
Arkadaşlar böyle oyunlarda ortada çok kutu oldu mu ortaya sakın gitmeyin. Neden? Çünkü oraya herkes, tüm bir sürü kişi gidiyor oraya. Sonra ölüyorsunuz. Sinir oluyorsunuz. Ben bir kere denedim, örnek vereyim. Kafayı yediydim. Aa, gelme gelme gelme, ne olur gelme, git başımdan, git başımdan. Biz bunu başımızdan kurtulamayacak. Bu bizim başımızdan gitmez. Ben onun başından gitmem. O bana şey yaparsa ben de ona daha kötüsünü yaparım. Neredesin? Gel. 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 Allah Spike. Oo. Oo. Tek attı be. Tek attı. Spike sen de böyle ölürsün. İki kupa azalttı. Of. Arkadaşlar bakın. Bu Barney var ama bu da var. Bende bu da var. Çok güzel. 21 karakter. Şunların hepsini de çıkarayım. Daha ben bir şey istemiyorum. Arkadaşlar kutulardan ne çıksın istiyorum biliyor musun en çok? Ya Max, ya Mortis, ya şu Bibi, ya Frank, ya Tara, ya bunu şimdi unuttum. Ya da bundan bir de bundan istiyorum. Bir de Surgi, bir de Gale, bir de Crow. Bu da olabilir. Sadece bu da olabilir. Primo ile oynamayacağım ben. Yok, bunu da almayayım. Bunu alayım ben. Hadi bakalım, başladık. Arkadaşlar bir arada ben harita oluşturmaya çalıştım. Oluşturabilseydim size gösterecektim. Oluşturamadım diye gittim sildim haritayı. Yapamadım. Yaptım da eşyaları yerleştiremedim şöyle. Ya git başımdan be. Seni öldürürüm ha. Adam bana tek attı. Ha sen de onu al şimdi. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Aa bu öldü. -0 çok güzel.
Bu benim arkadaşım. Adı Yiğit. Yiğit gel bakalım. Gelmiyor. Bir daha çağıracağım. Yiğit gel bakalım. Yine gelmedi. O zaman biz devam. Aa, bunu açmışım. Arkadaşlar beni oyundan ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız. Dersiniz ki ben senin takipçinim. Hemen oradan bir kere bir videomda daha demiştim zaten direkt. Derseniz hemen anlarım. Gelir siz de oynarım. Ama işim olduğunda gitmem gerek derim. Oyundan çıkmak zorunda kalırım. O zaman başka bir gün oynamak zorunda kalmış oluruz. Ay şu ayı geldi. 5, 6. 6 aldım ama öldüm. Geliyorum şimdi, süper gücümü atacağım ve onları öldüreceğim. Oh be, oh be. Oo, ne oluyor be? 10. Kaçın beyler, kaçın, kaçın. Yendik. Yeah. 8 kupa verdi. 8 kupa bana yeter mi? Yetmez. Tekrar oyna. Hadi. Aha. Bizim takım tekrar oyna dedi. Ve oynuyoruz şu an. Daha iyi geçiyoruz tekrardan. Şuradan gidelim. Yeneceğiz. Sizi tekrardan yeneceğiz. Görün. Görün de izleyin. Yani size demiyorum arkadaşlar. Kaç takım var diyorum. Ah ah. Tek attı, tek attı. Of. Ölür. Kop. Hadi çat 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 çat. Ah, yanlış şey yaptım ya.
Hadi al bunu koltuğu al. Al aferin. Allah, koltuğun üzerindeki her şey düştü be. Dedim ben ne oluyor? Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz buralarda? O öldüm. Son dakikada öldüm. Var ya. O son dakikada. Nerede o benim şeylerimi toplayan kişi? Bir şeye işin biter. Oh, şöyle topladı. Şöyle topladı. Olamaz. Gelin bakalım buraya beyler. Ya ben buraya niye uçtum? Ki. Oh, ultimi atamadım. Ulti atamadım. Çıldırıyorum. Ay. Olamaz. Topla kol, topla. O 9 tane, ben 4 tane. İyidir. Yendik arkadaşlar. 16 kupa kastım ve çok güzel. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.